Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün EBOB ve EKOK nasıl hesaplanır sorusuna birlikte cevap bulacağız. Videomuzda konu anlatımı, çözümlü örnekler, sıra sizde ve bir soru bölümlerimiz olacak. Kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdan şimdi tıklayıp abone oluyorsunuz. Bu bir. 2. Sosyal medya hesaplarımızı takip ediyorsunuz. Videolara daha hızlı ulaşıyorsunuz. Üçüncü olarak da videomuzu aşağıdan beğeniyorsunuz ve arkadaşlarınıza tavsiye edip paylaşıyorsunuz. Hocam şu konuda hazırlasanız güzel olur dediğiniz konuları aşağıdaki yorum kısmına yazıyorsunuz. Derslerimize kalem kağıt olmadan başlamıyoruz arkadaşlar. Herkes kalemini kağıdını hazırlıyor. Dersimiz başlıyor. EBOB ve EKOK hesaplarken arkadaşlar asal çarpanlarını ayırma yapacağımız için öncelikle bir asal çarpan bulmayı hatırlatacağım. 12 sayımızı yazıyoruz ve yanına çizgi çekiyorduk. En küçük asal sayıyı bölerek başlıyoruz. En küçük asal sayımız 2 idi. 12'yi 2'ye bölersem 6. Bunu yazdık. Şimdi 6'yı 2'ye bölüyorum. 3 çıkıyor. 3'ü 2'ye bölemiyorum. Ondan sonraki asal sayıya geçiyoruz. 3'ü 3'e bölüyorum. 1 sayısını elde ediyorduk. Yani ne oluyor? 12 2 çarpı 2 çarpı 3 olarak yazılabiliyormuş. Üslü olarak ifade etmiştik. 2 tane 2 olduğu için 2 üzeri 2 olarak ifade ediyoruz. Asal çarpanları da 2 ve 3, yani 2 adet diyorduk. Ekok hesaplamayla başlıyoruz arkadaşlar. En küçük ortak kat kelimesinin baş harflerinden oluşuyor arkadaşlar. Yani iki sayının katlarını aldığımızda bunlar arasında ortak olanları buluyoruz ve bunlardan da en küçük olanı alıyoruz. 12 ve 10'u düşündüğünüzde bunların katlarını alıp ortak olanları buluyorsunuz. Sonra onların içinden en küçük olanı alıyorsunuz. Tabi bu iş uzun sürdüğü için bunu asal çarpan yöntemiyle kolayca bulabiliyorsunuz. 12 ve 10'u yan yana yazıyoruz ve çizgimizi tekrar çekiyoruz. Aynen asal çarpandaki gibi. 12'yi 2'ye bölersem 6, 10'u 2'ye bölersem 5. Şimdi tekrar 2'ye bölüyorum. 6'yı 2'ye bölersem 3, 5 2'ye bölünmediği için bölünmeyen sayıyı aynen yazıyoruz. Şimdi 3 ile 5 her ikisi de 2'ye bölünmediği için geçiyorum. Bu sefer 3'e bölüyorum. 3'ü 3'e bölersem 1, 5'i 3'e bölemem. O zaman 5'i tekrar yazıyorum. Şimdi 5'e bölüyoruz. 5'i 5'e bölersem 1. Her iki sayıda da 1 elde ettiğimiz zaman artık cevabımızı bulmuş oluyoruz. Ekok 12,10 bu şekilde yazabilirsiniz. Şu yanda gördüğümüz çıkan sayıları çarptığımızda cevabı 60 olarak buluyoruz. Bir başka gösterim şekli arkadaşlar 12 ve 10'u yazıp köşesine, tabi bu ben yanına yazdım ama şu alt köşesine ekok yazarak da gösterebiliyorlar. Yine aynı yöntemle çarpıp 60 buluyoruz. Ne yaptık? Her iki sayıyı birlikte asal çarpanlarına ayırdık. Çıkan sayıları çarparak bulduk. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar. İsterseniz durdurup kendiniz de bulabilirsiniz. Ben çözeceğim. 18 ile 20'yi yazdım. Çizgimi çektim. İlk olarak 2'ye bölüyorum. 18'i 2'ye bölersem 9, 20'yi 2'ye bölersem 10. Her ikisi de bölündü. Devam ediyorum. 12'ye bölündüğü için yine 2 ile devam ediyoruz. 9 2'ye bölünmez. Aynen aşağı yazıyorum. 10'u 2'ye bölersem 5. 2'ye bölünen sayı kalmadı. 3'e bölelim. 9'u 3'e bölersem 3, 5 bölünmez. Aynen yazıyoruz.
Tekrar 3'e bölüyorum çünkü 3 sayısı var. 3'e böldüm. 3'ü 3'e böldüm. 6'a geçiyoruz. 1. 5 3'e bölünmez. Aynen yazdık. Şimdi 5'e bölüyorum. 1 sayısına ulaştık. Her ikisi de 1 olduğuna göre ekok eşittir 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Buradaki kırmızıyla gösterilen sayıları çarpıyoruz. Cevabı 120 bulduk. Diğer gösterim şeklimiz 18 10 köşeye ekok yazıyoruz. Sayıları çarpıp 120 olarak gösterdik. Ekok bu şekilde arkadaşlar. Her ikisini birlikte asal çarpanlarına ayırıyoruz ve sağda çıkan sayıları çarpıyoruz. Gelelim EBOB hesaplamaya. EBOB kelimesi de en büyük ortak bölenden geliyor. Yine iki sayının bölenlerini buluyorsunuz. Bunlar arasında ortak olanların en büyük olanını alıyoruz arkadaşlar. Mesela 24 ve 20'nin bütün bölenlerini bulursunuz. Onlar arasında ortak olanları belirleyip en büyük olanı alırsınız. Bu yöntemlerden biri ama uzun sürüyor. Biz ne yapacağız? Yine az önceki yöntem gibi asal çarpanı ayırma yöntemi kullanacağız. Çizgimi çekiyorum. Başlıyorum. İlk olarak 2'ye bölüyorduk. 24'ü 2'ye bölersem 12. 20'yi 2'ye bölersem 10. Burada dikkat edeceğimiz bir husus var arkadaşlar. Ekok'tan farklı olarak EBOB'da sadece her ikisini de bölenleri işaretliyoruz. 24 ve 20 2'ye bölündüğü için 2'yi işaretliyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 12'yi 2'ye bölersem 6. 12'ye bölersem 5. Yine her ikisini böldüğü için bunu da işaretliyorum. Devam ediyorum. 2'ye böleceğim. 6'yı 2'ye bölersem bölündü 3. 5 bölünmediği için aynen aşağıya geçtik. Bakın burada 2'yi işaretlemiyorum çünkü 6 bölündü ama 5 bölünmedi. Devam edelim. 2'ye bölünen sayı kalmadı. Bu sefer 3'e bölüyorum. 3'ü 3'e bölersem 1, 5 bölünmediği için aşağı geçiyoruz. Şimdi 5'e bölüyorum. 1. Her ikisi de 1 oldu. Ekok deseydi hepsini çarpacaktık. EBOB dediği için sadece işaretlediğimizi yani her iki sayıyı da bölenleri alıyoruz. EBOB 24,20 eşittir 2 kere 2 4. Ekok'ta yaptığımız gibi bu şekilde de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Cevap yine 4. Bir örnek daha çözelim. İsterseniz yine durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Ben çözmeye devam ediyorum arkadaşlar. 72 ve 48 yan yana yazıyorum. Çizgimi çekiyorum. 2'ye bölüyorum. 72'yi 2'ye bölersem 36. 48'i 2'ye bölersem 24. Her ikisi de bölündüğü için işaretledim. Geçiyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 36'yı 2'ye bölersem 18. 24'ü 2'ye bölersem 12. Her ikisi bölündü işaretliyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 18'i 2'ye bölersem 9. 12'yi 2'ye bölersem 6. Yine her ikisi de bölündü işaretledik. 2'ye bölünen 6 var. Devam ediyorum. 9 2'ye bölünmez. Aynen yazdık. 6 2'ye bölündü. 3. Her ikisini bölmediği için işaretlemiyorum. 3'e bölelim. 9'u 3'e bölersem 3. 3'ü 3'e bölersem 1. Bakın her ikisini böldüğü için bunu da işaretliyoruz. Geçiyorum. 3'e bölüyorum. Bu da 1 oldu. İşaretli olanları çarparak EBOB bulabiliriz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24 cevabını buluyoruz. Öteki şekilde de gösterebilirsiniz. Bir soru bölümümüze geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. 8. sınıf diğer konular için ekrandaki resimlere ya da açıklama kısmındaki linklere tıklayarak O derslerimizi de izleyebilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.